Camdaki Kız dizimizin yeni bölümünde neler olacak tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Videomuza geçmeden önce Nalan artık gerçekleri öğrensin diyenler, videomuzu beğensin, kaç kişi olduğumuzu aynı fikirdeyiz görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde, Nalan yine gerçekleri öğrenemez, Feride'nin Alp'e olan planı tutar. Ancak Feride Can'a ve Sedat'a olan tehdidi de sürer. O video bir şekilde engellenir. Ama Rafet Bey Cavit'le ilgili bir şey öğrenmiştir. O da Cavit'in, o krediyi almalarına yardım etmeleridir. Rafet Bey bu bölümle birlikte yine Sedat'ın bütün pisliklerini öğrenir. Sedat'a asla güvenemeyeceğini yine anlamış olacaktır. Öte yandan Selen ise Emir'in dönmesiyle Levent'in yaptıkları gözüne daha çok batmaya başlar. Selen çocuk için bir şeyler yapmak ister. Ancak Emir döndükten sonra Levent'le aslında hiç de mutlu olmadığını anlar. Ama Gülcihan'ın ve Rafet'in torun sevinciyle Selen iyice kendini kaybeder. Bakalım Selen bu yolda neye karar verecek? Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Camdaki Kız dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.